Nasıl olur da cimri biri sağlığını, zevklerini, dürüstlüğünü bile para uğruna feda etmeyi başarırken biz zihinsel çalışma gibi cömert bir hedefi her gün tembelliğimizden birkaç saat feda edecek kadar sevemeyiz? Bir tüccar her sabah saat beşte kalkar ve bir gün emekli olup kırsal bölgeye çekilerek avariliği tatmak umuduyla akşam saat dokuza kadar müşterilerinin emrinde çalışır. Oysa gençlerimiz hem şimdi hem de gelecekte yaşayacakları yüksek entelektüel kültürün birçok sevincini tatmak için çalışma masalarının başında beş saat geçirmeye eriniyorlar. İş tatsız olsa da aslında yüreğini koyarak yapıldığında asla öyle değildir. Fikirlerin çağrışım yasalarının yardımını alan alışma, çabanın verdiği sıkıntıları azaltacak, hatta çok geçmeden bu çaba hoşumuza bile gidecek. Evet, arkada eskici dolanıyor arabasıyla. Sesleri gelebilir belki.